Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. So happy together.
Minyonlar.
Minyonlar. Minyonlar bizden çok daha uzun süredir bu gezegende. Birçok isimle tanınırlar. Dave, Carl, Paul, Mike. Aa, bu da Norbert. Şapşalın teki. Hepsi farklı ama hepsinin tek bir amacı var. Bulabildikleri en çılgın efendiye hizmet etmek.
Patron!
Efendilerini mutlu etmek kabilenin en önemli var olma sebebiydi. Ama bu başka tutkuları olmadığı anlamına gelmiyordu.
Oh, Luca! C'est un banana! Meno! C'est la banana! <laughs> Miam, miam!
Bir patron bulmak kolaydı ama o patronla devam etmek, asıl çetrefilli olan buydu.
Macalo!
Hayır, onlar için hiç kolay değildi. Ama asla vazgeçmediler. Taş devrinin doğuşuyla yeni bir türün yükselişi başladı. İnsan dinozordan çok farklıydı. Daha tüylü, daha kısa ve dahası zeki ötesiydi.
Minyonların insana hemen kanı kaynadı ve ona ellerinden geldiğince yardım etti.
Oh, no, no! Hey, la piñata! <laughs> Sí, sí, para la mujer!
Zavallı insan, öyle saf, öyle hassas, öylesine lezzetli ki. Patron arayışları minyonları uygarlıkların en önemli bazı tarihi anlarında ön plana çıkardı. Antik Mısır büyük umut vaat ediyordu.
Para topa! Okay! Pancake!
Ama fazla uzun sürmedi.
Oh. Yeah. Oh.
Karanlık çağ aslında çok eğlenceliydi. Yeni efendileri geceleri parti yapıp gündüzleri uyuma eğilimindeydi.
<clears throat>
Ora çoturi.
Yakata!
Mutlu yıllar.
Oh.
Ama neticede parti sona erdi. Bir kötü efendiden diğerine geçip durdular ama mükemmel uyumu bir türlü yakalayamadılar. Minyonların başarısızlığından özellikle bir patronun başı fena yandı.